Şimdi ekranlarınıza çok eğlenceli bir ameliyattan görüntüler getireceğiz. Ameliyatın da eğlencesi olur mu demeyin, oldu.
Bir doktor, bir hemşire ve bir de hasta, hem de ameliyat yatağında.
Ferhat gibi şirin yardan.
Ama bu ameliyat farklı, diğerlerine hiç benzemiyor. Çok eğlenceli, hem de şarkılı türkülü. Ekip göz kapağı düşüklüğünü gideriyor. Lokal anestezi altında yapılıyor. Sadece kapak uyuşturularak, yani hasta uyanık. Onun için de rahatlıkla ameliyathanede söylenen şarkılara eşlik ediyor.
Çöllerde Ferhat gibi.
Cerrahimiz bir şarkı gibi, onların sözleri böyle. Ameliyat bizim için bir sanat. Hastaya müzik eşliğinde cerrahi yapmak, çünkü her gün 10-15 tane ameliyat yapıyoruz. Hastaları çok rahatlatıyor.
Türk sanat musikisi, pop, Karadeniz havaları. Dinlemek istediği müziği hasta seçiyor. Doktor ve ekibi söylüyor. Hasta da eğer isterse koronun bir parçası olabiliyor.
Eğlenceler, şarkılar vardı.
Nasıl oldu? Siz de eşlik ettiniz mi?
Edemedim ama sohbet ettik.
Hep korkulan bir ameliyathane, soğuk ışıklar ve özetle ameliyat fobisi. İşte o fobinin tarihe karıştığı bir hastanedeyiz. Şarkılı, türkülü, sazlı sözlü operasyon olur mu demeyin. Bakın nasıl oluyor.
Baharı bekleyen kumrular gibi.
Doktor da ekibi de eğitimli. Koro boş vakitlerinde prova yapıyor, sıkı çalışıyor. Hasta ameliyat masasında strese girmesin diye.
Bir şarkı oldun dudaklarımda.
Gözden ameliyat olmak bir stres kaynağıdır. Benim şarkı söylemiş olmam, ekibimin şarkı söylemiş olması, bu onları çok rahatlatıyor. Kendilerini çok özgüvende hissediyorlar.
Yali gidelim yali, beni alan uşağı seni.
Sazlı sözlü ameliyat 15-20 dakikada sona eriyor. Hasta hem bir estetik sorunundan kurtuluyor hem de görmeyi engelleyen bir göz hastalığından, ama eğlenerek.
Üst kapağın çökmüş olması görme alanınızı daraltmasıyla beraber bayanlar için estetik olması dışında bizim için tabii tıbbi bir endikasyondur.
Hem de bu ameliyat devlet güvencesinde. Hasta cebinden bir kuruş ödemiyor. SGK, memur, işçi ve emeklilerin göz kapağı düşüklüğü ameliyatını karşılıyor.